Hadis-i buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri, Hadis-i Buhari Müslim'de, Tirmizi, Ebu Davud'da. Mazara Cibrilü Yusuni bil cari. Buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri Peygamberimiz, Cebrail Aleyhisselam yanıma geldi. Hep bana komşudan bahsetti. Cebrail Aleyhisselam. Komşudan bahsetti. Hatta zanentü ennehu seyyüberrisühü. Zannettim ki artık komşu bana miras varis kılacak. Öyle zannettim. Yani hakkını artık emekli zannettim ben. Demek ki komşu hakkı bu kadar Allah katında kıymetli bir şey. Yine buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri Peygamber buyuruyor. Hadis-i Buhari Müslim'de, Tirmizi'de Vallahi la yu'minu. Burada Peygamberimiz yemine başlıyor. 3 sefer. Vallahi la yu'minu buyuruyor. Allah'a yemin ederim ki mümin sayılmaz. İman etmiş sayılmaz. Yani gerçek mümin sayılmaz. Kıyle men ya Resulallah. Sordu sahabeleri, kim bu ya Resulallah? Peygamberimiz Aleyhisselam Hazretleri'nin eshabını bir eğitim sistemi vardı. Eğer bir konu, önemli konu hemen söyleneverirse, geçiştirilirse unutulur gider. Hafıza kalmaz. Peygamberimizin burada kullandığı metot iki türlü metodu vardı. Bir, üç defa konuyu tekrar Peygamberimiz tekrardı. Üç defa. Veya da Peygamber burada bunu bir soru şeklinde başlardı. Ve böyle başlıyor. Allah'a yemin ederim ki mümin sayılmaz üç sefer. Sordu sahabeler, kim ya Resulallah kâlelezi la ye'menü câruhu bevaikahu. Bir kimseden eğer komşuları güvende değillerse o kimse gerçek mümin değildir. Yani komşularında kuşkulanır böyle böylece. İşte bana şöyle zarar verebilir, böyle zarar verebilir, tavuğuma dokunur, ağacıma dokunur, evde olmasa evime zarar verebilir diye. Yani eşinden, kızından, şundan bundan. Demek ki bir kimse eğer komşusundan emin değilse, ondan bana zarar gelmez diye böyle bir güvencesi yoksa, o kimse bu kuşkuyu komşusuna yapmışsa, bu kimse gerçek Müslüman değil muhtemelen. Yani insan tabi kiracı olsun, ev sahibi fark etmez. Komşuluk komşuluktur.
Komşusu kimseden güvende olacak. Ondan benim malıma zarar gelmez. Mülküme zarar gelmez diye emin olacak. Aleyhimde konuşmaz diye güven olacak aleyhimde. Mesela dese ki birisi işte bak sen işte böyle dedi, aleyhinde bir şey, hayır ama o diyemeyecek böyle. Yani güven budur böylece. Acaba dedi mi, kuşkuya düştü mü yine iş tam garanti olmuyor. Yine buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri hadis-i şeriflerinde men kâne billahi vel yevmil ahiri felâ yu'zi cârehu. Kim Allah'a Celle Celaluhu ahirete inanıyorsa komşusuna eza cefa yapmasın. Komşusuna zarar vermesin. Böyle. Bak hadis-i şerif böyle başlıyor. Men kâne billahi vel yevmil ahiri. Kim Allah'a ahiret imanı varsa, yani bu duruma gelen kimsenin Allah'a ahirete imanı bakın. İmanın şartı altıdır aslında. Bu ikisi geliyor. Nereye ikisi geliyor? İmanın temeli bunlar. Önce Allah'a iman, ondan sonra mahşer günü hesap verme günü iman böyle. İkisi. Aradakiler bunlara tabi, onlara böylece. Allah'a iman, Allah'a imanın kuvvetli olması gerekiyor. Nasıl kuvvetli olur? Kul Allah'tan gafil olamaz. Unutamaz Allah Teala'yı. Şu alem başıboş değil. Bir sınıf öğretmen olmasın, çocuk birbirine karışıyorlar muhtemelen. Bir anne çocuklara bak bir yere gitsin, eve geldi mi kavga gürültü karışmıştır böyle. Yani bir dairede müdür olmasa, iş yerinin bir sahibi olmasa, bir ilde, vilayette kaymakam, vali olmasa ne olur? İdare olmaz muhtemelen. Bunun için şu alem başıboş olabilir mi? Haşa. Şu alem başıboş olmaz böylece. Bir de ne gerekiyor? Ahirete iman. Yani tekrar dirilip mahşerinde sorguya çekilme, hesaba çekilme. Bir kimse bu inandı mı ne yapar o kimse? Her hareketinde ihtiyatlı oluyor, temkinli olarak böyle. Başıboş olamaz. Hemen yalan söyleyemez. Gıybet yapamaz, harama bakamaz, haram yiyemez, gafil olamaz, ibadetini de erteleyemez. İmanı varsa mahşere. Buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri, kimin işte imanı varsa Allah ahiret gününe, komşusuna eza cefa yapmasın. Eziyet vermesin komşusuna.